Yanında da biberi var, tavası var, ciğeri var, yanında da biberi var. Abi güzel Edirne, sende daha neleri var.
Abi güzel Edirne'm, sende daha neleri var?
Abi güzel Edirne, sende daha neleri var.
Abi güzel Edirne'm. Oh!
Edirne'ye gidelim, tava ciğer yiyelim. Edirne'ye gidelim, tava ciğer yiyelim. Gidelim Edirne'ye, tava ciğer yemeye. Gidelim Edirne'ye, tava ciğer yemeye. Biberi var, tavası var, ciğeri var, yanında da biberi var, ciğer yiyelim. Edirne'ye gidelim, tava ciğer yiyelim. Gidelim Edirne'ye, tava ciğer yemeye. Gidelim Edirne'ye, tava ciğer yemeye.
Bravo, bravo, bravo. Tavası var, ciğeri var, yanında da biberi var. Ah be güzel Edirne'm, sende daha neleri var.
Abi sen Edirne'li misin?
Abi ben Edirneliyim, ben Türkiye'liyim. <laughs> Ben ciğerci gördüm de vallahi böyle ciğerci görmedim vallahi. Bahri abi.
Ya şimdi Edirne'desiniz bir defa.
Aynen.
Öncelikle onu söyleyelim ve de hoş geldiniz Edirne'ye.
Aynen. Hoş bulduk.
Şimdi Bahar Kapıda dediler bu programın ismini ama sen sanki yazı getirdin buraya. Yani bu bahar değil yaz geldi.
Bahar geldi abi.
Hadi bahar geldi senin dediğin olsun ama bizim kalbimize göre de tabii ki bir yaz getirdin, bir sıcaklık getirdin buraya.
Ay sağ ol abicim. Zaten Trakya'mız böyle güzel ya vallahi.
Bütün Türkiye'miz öyle ama. Tabii.
Aynen öyle. Ne yapıyorsun Bahri abicim burada?
Biz burada ciğer yapıyoruz. Edirne'nin meşhur tava ciğerini yapıyoruz.
Hı hı.
Bak şimdi ya şimdi hayatımızda eğlence olmadan olur mu?
Böyle eğlence, cümbüşlü, eğlenceli. Oh!
Hep ağlayacak halimiz yok ya.
Aynen.
Eğlence önemli. Yani insanların yüzünün gülmesi önemli.
Genelde burada insanlar da hep böyle değil mi Bahri abi?
Belki tabii yine ülkemizin her tarafı çok sıcakkanlı ama belki de ülkemizin en sıcakkanlı insanların olduğu yer.
Ya aynen.
Yani şöyle bir sokağa çıksanız böyle bütün herkese bir adres sorsanız dur be ya der götüreyim ben seni, hiç tarif etmez ama. Dur be ya götüreyim ben seni der. Tabii olacağı bu. Tabii.
Ya ne güzel, ülkemin her yeri güzel, her yeri keyifli.
Aynen öyle tabii.
Şimdi müziğimiz var en sevdiğim.
Evet.
Ciğerimiz var en sevdiğim.
Var. Ef, of, of.
Peki Bahri abi, bu Edirne'nin ciğeri niye meşhur be ya?
Yahu şimdi bu Edirne'nin ciğerini dünya duydu.
<laughs>
Bir uzay duymadı, onu bekliyoruz artık. İnşallah uzay da duyar da o da bir sinyal gönderir buraya. Ne yapıyorsunuz orada der.
Yani şimdi Edirne'nin ciğeri neden meşhur?
Neden?
Edirne'nin ciğeri doğasından meşhur bir defa, hayvanlarından meşhur. Çünkü tabii ki bakın
Yemesinden içmesinden. Yiyen içen halinden belli oluyor.
dünyada bir ilin içerisinden 3 tane nehrin geçtiği bir coğrafya var mıdır? Bakın böyle haritaya yok. Ama Edirne'nin içerisinden 3 tane nehir geçiyor, su geçiyor.
Doğru.
Tunca, Meriç ve Arda.
Doğru.
O suların suladığı ovalarda hayvanlarımız bizim gezerek büyüyorlar. Hani derler ya gezen tavuk, gezen hayvan diye. İşte bu Trakya'da bu doğru olan bu.
Evet.
Çünkü biz hiç ahırlarda hayvan bakmayız biz.
Hayvanlar geziyor.
Çünkü o suyun, o bereketli topraklarda her şey yetişiyor ve o hayvanlar istediği gibi natürel bir şekilde otluyorlar. Ve tabii ki çok lezzetli oluyorlar. Biz ne yapıyoruz? Karaciğer. Dananın karaciğeri bu. 2 yaşını geçmemiş dananın karaciğeri.
3 yaşında olsa olmuyor mu abi?
Ya olur ama şimdi standartı var bunun. Bir de bizde bir coğrafi işareti var. Şöyle diyor. Trakya'da yetişmiş 2 yaşını geçmemiş danaların karaciğerini kullanırız diyor. Bakın coğrafi işareti, elimizde bir tapusu var. O yüzden
Bu işin püf noktası 2 yaşında olacak.
biz oraya kadar gidiyoruz.
Tamam.
Ama iş nerede? İstersen 1 yaşında getir. İncelik burada. Bak ustaya.
Böyle ufak ufak doğuruyor.
İnce ince doğramakta sanat. Üzerinden şimdi ustam biz sohbet ederken zarını aldık. Biz de ona ambalajı diyoruz. Ustacığım şunu bir zarını bir daha alalım bir. Bak. Bakar mısın şuna? Bak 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 ne yapıyorsun? Görüyor musun?
Ay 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 ay.
Aldık mı?
Böyle kağıt gibi ayırdı vallahi.
Tabii. Şimdi evet bak bu zarını alıyoruz bunu.
Evet, görüyor musunuz canlarım ciğerlerim? Bana da eldiven yok mu ya? Bunu ben yapabilir miyim Bahri abi?
Vallahi sen şimdi ona pek elini bulaştırmasan olur ama ya sanki böyle bizden iyi yaparmışın gibi geliyor bana.
Niye?
Hanım eli deyince öyle oluyor çünkü.
<laughs>
Başımıza iş açma bizim.
Yok Bahri abi, bir şey olmaz. Ustamızın ismi ne?
Hadi bakalım tamam.
Barış.
Barış abi. Ay korkarım onları öyle kılıç gibi çıkarma.
Doğru ama ya onu şimdi
Bıçak çok keskin olması gerekiyor.
Elimizi kesersek?
özel bıçak, masatı özel ciğer ve bakın ince ince doğramak için bir usta aşağı yukarı 7 yıl çıraklık geçiriyor.
Ha.
7 yıl sabır ister bu iş.
7 yıl mı? Ben halt etmişim.
Ya şimdi işte onu diyoruz ya. Barış Usta 7 yıl bunu doğramak için uğraşsın. Sen de al şimdi eline başla tık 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 yapma bunu. Olmaz bu iş.
Ben haddimi aşıyor muyum şimdi?
Dene bakalım sen aşmıyorsun haddini.
Hakkını helal et abi lütfen. Haddimi aşıyorsam özür dilerim.
Bahar ablacığım al bakayım sen şimdi onu bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Göreceğiz bakalım.
Bu çok keskin bir şey değil mi? Dokunsa parçalar.
Ama dikkat ediyoruz.
Evet, elimize aldık bıçağımızı.
Evet şöyle bir diğer elini şöyle bir üzerine basıyorsun ki yardım arıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Dur abi şimdi sonra beni ablalarım, teyzelerim kızmasınlar.
Ha, tamam.
Bak bu gene eldivensiz her yere elini atıyor demesinler. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Bunu aldım. Buradan tuttuk.
Şöyle. Tamam.
Böyle.
Hafif bastırıyorsun bıçağı.
Tamam.
Şöyle.
Dur.
Benim işim oldu. Beceremeyecek bu işi. Tamam. Biz atlattık. Devam et, devam et, devam et.
Allah.
Barış nasıl be? Bir şey olmaz ha.
Yok mu? <laughs> Aşk olsun.
Ya olmasın zaten.
Barış abi ben.
Elimizden ekmeğimizi alacak.
Dur bir dakika. Ben bunu yapacağım bir dakika abi ya.
Bak, ama bak doğrarken sinirini de orada göreceksin, öyle yağma yok. Yoksa ağzına sakız gibi gelir sonra. Bunu burada görüyorsun.
Sinir olmayacak mı?
Olmayacak tabii.
Evsiz.
Sen seviyor musun şimdi gitsen bir yerde ağzına sinir gelse olur mu?
Bahri abi siz bana komplo kurmuşsunuz.
Para veriyorsun buna.
Sinirli ciğeri niye verdiniz?
Olur mu öyle şey? Hepsinin içinde var.
Ha.
Doğrarken onları da ayıklayacaksın orada.
Dur bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Aa, yaptım işte, gördün mü?
Oo! Hadi o kadar yeter.
<laughs>
Gel bu tarafa sen şimdi yeter. Bak hakikaten ince doğradı. Zar gibi baksana şuna.
Yaptım değil mi? Aynen.
Oldu oldu bu iş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika Bahri abicim. Al, al sana ciğer.
Bize bir komplo.
Sen bana sinirli getirirsin de.
Nereden sinir? Hepsinin içinde var be mübarek.
Bak, baksanıza ya, vallahi.
Oluyor oluyor. Bak biraz sonra kehribar gibi sarı kelebek kadar hafif bir ciğer çıkacak böyle.
<laughs> Edirne'nin meşhur ciğeri. Ben de doğramayı becerebildim ya. Marifetliyim abi be.
Marifetlisin.
Vallahi.
Bahar Hanım.
Biraz Trakya'nın suyundan içtim abi be. Ben sana rakip çıktım o zaman.
Senin gibi rakibim olsun benim.
Ne yaparsın abi?
Senin gibi kalbi güzel insan rakibi ol.
Nereden biliyorsun abi benim kalbimin temizliğini?
Başımızın üstüne. Yüzünden belli. Yüz göze vuruyor. Tabii.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Göze vuruyor.
Bir Trakyalıyla laf yetiştirmek de zor yani.
Şimdi bak.
Bismillah. Ne oluyor?
İyi bir insanı tanımak bir dakika sürmüyor.
Oo. Doğru söylüyorsun Bahri abicim.
Tabii. Tabii canım, yıllarca nereden tanımaya mı çalışacağız birbirimizi? Bu iş böyledir. Şimdi ne yapıyoruz?
Peki ne yapıyoruz? Ciğeri doğradık.
Şimdi bak, ciğeri doğradık. Onu bir kevgirin içerisine bırakıyoruz.
Hani kevgir?
Şimdi getireceğim ben sana kevgir. Sonra bol sudan geçiriyoruz.
Tamam.
Dünyada yöresel lezzetler içerisinde sudan geçirilip de yapılan yöresel yiyecek tek Edirne tava ciğeri. Biz bol sudan geçiriyoruz bunu, dinlendiriyoruz. Üzerine biraz tuz sepeliyoruz. Una Abi şimdi burada 3-4 kilo var.
Kaç kilo var abi burada?
Yani bu talebe göre değişiyor. Bu tavanın büyüklüğü, özel bir tava bu bakın.
Ne tavası bu?
Alüminyum bir tava bu. Altında ocağı harharlı.
Ha.
120 derecelik bir ateş elde ediyoruz. Yağı kızartıyoruz. Sonra ne yapacağız? Ciğeri yıkadık.
Bu bakır olsa olmaz mı?
Olmaz.
Niye?
Ateşi eşit alması lazım ve çabuk kızması lazım.
Ha. Ha.
Yoksa öbür türlü kalpazan olur, olmaz. Şimdi una boca edeceğiz.
O ne onu abi?
Bildiğimiz un bu da, beyaz un.
Barış abi.
Eldivenlerimizi çıkartabiliriz artık. Çünkü orada eldivenlik işin kalmadı senin.
Niye? Ben onu atacağım belki.
Aa, atacak mı?
Faşırdar mı sonra yüzüme?
Bu ne yapıyor Barış? Ben onu yap keseceğim dedi.
Onu da yapıyorum. Sen mikrofonu al da konuşuyorsun zaten abi. Bir işe yarayayım.
Doğrayacağım dedi. Dur ben ona da atacağım diyor. İşler karışıyor burada.
Bir şey olmaz abi. Vallahi ben ciğerci olacak halim yok.
O zaman şöyle yapalım mı?
Benden iyi televizyoncu olur, şarkıcı, türkücü olur.
Önce biz bir porsiyon ciğeri çıkartalım. Barış çıkarsın. Sen onu bir gör, ondan sonra. Böyle bir serpiştirecek onu eline.
Bahri abi sen benden çok konuşuyorsun. Niye?
Benim işim o.
Nasıl yani senin işin?
Anlatacak olan benim.
Senin işin ciğercilik.
Sen sunucusun, soracaksın. Benim işim bu. Sorduğunu anlatacağım sana.
<laughs> Eyvah. Sen evde de böyle çok konuşuyor musun Bahri abi?
Buraya odaklan sen şimdi, dedikodu yapma.
<laughs>
Bak attık buraya.
Ben ciğeri görüyorum abi, çok güzel. Bak of of of.
Bak şimdi Bahar abla, dünyada yöresel yiyecekler içerisinde en çabuk pişen yiyecek. Bak attık caz cuz.
Hemen pişti mi?
50-60 saniye. Sen dedin ki ya Bahar abi ben pişkin seviyorum biraz. Hani şey olmasın. O zaman ne yapacağız onu? Bir dakikaya 1,5 dakikaya çıkartacağız ama makbulü bu. Of of of. Görüyor musun şunu?
Of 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 of.
Koy bakalım ya bana bunu.
Of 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 of.
Nasıl bir şey bu böyle?
Ya bir şey diyeceğim. Ha bu una bandırıldığı için böyle beyaz değil mi?
Şimdi ama yıkadık ya bir de.
Normalde ciğer kahve siyah. Ha.
Onlar.
Bol suyla yıkandığı için.
Bak tabii. Bol suyla yıkadık onu.
Aa, ay yemek istiyorum ya.
Bol suyla yıkadık, una buladık.
Gene bana kızacaklar ama gerçekten bunu yemeden gidemem ki.
Şuna bakar mısın?
Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var.
Oh! <laughs> Coştu. Abi ciğeri gördük, coştuk.
O da gitti sefere, talihsiz başım var.
Ay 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 ay.
Hani benim Recep'im, Recep'im sana lira vereceğim.
Hani benim efendim Recep'im bana 1 lira vereceğim. Hoppa.
Almazsan karakola gideceğim.
Hop.
Hani benim Edirne'm, Edirne'm karakola gideceğim.
Hani benim Recep'im.
Almazsan bu ciğeri ben yiyeceğim. Allah'ım.
Bak, bak bu senin ciğer miydi acaba? Bu demin doğradın mı seni?
Vallahi ay Allah'ım.
Ne dedik demin, kehribar gibi sarı kelebek kadar hafif dedik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak buna.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika Bahri abi bak ben konuşuyorum, sen benden beter konuşuyorsun.
Bir tat bakalım.
Bir sus be adam.
Ben sustum, sen ye bakalım hadi.
<laughs> Ya gerçekten çok üzülüyorum ya. Ekibim de şu an bakıyor bana böyle kedinin ciğere baktığı gibi ama. <laughs> Ama yemek zorundayım. Özür dilerim. Bu Bahri abimiz çok konuşuyor. Doğru mu konuşuyor? Bir test etmek lazım.
Et bakalım, tamam.
Bu biber acı biber mi?
Şimdi o bak işte dedin ya az önce böyle çok harika, her şey güzel.
Hı hı.
Şuraya bakar mısın dedin, zevkten ölüyorum yerken Edirne tava ciğerini.
Evet.
Şimdi bu yenmeden Edirne tava ciğeri olmaz.
Acı mı?
Bak dünyanın en tatlı acısı.
Çok acı mı? Abi ben Urfa'da biber yedim, 3 gün kendime gelemedim vallahi Urfa'da.
Bak neredeydin? Tamam canım. Her yörenin kendine has acısı var. Urfa'nın, ben de çok seviyorum Urfa'nın acısını ama bu da dünyada en tatlı acı biberlerden bir tanesi.
Bu sizin biberiniz mi?
Bak istersen burada, sadece burada bak Karaağaç kasabası var.
Burada mı yetişiyor?
Orada yetişiyor. Oradaki bahçıvanlar yapıyor bunu. Bak burada böyle kurutuyoruz. Lazım olduğu kadarını sabahleyin sapını kopartıyoruz, tavaya atıyoruz. 10 saniyede bu hale geliyor.
Edirne'ye gel ciğerimi ye.
Evet.
Edirne'ye geldim. Yiyorum ciğeri de.
Ama yanında biberini.
Bahri abi ciğerim yanmasın dedim.
Of of of, yanmaz bir şey olmaz. Gitti zaten. Olanlar oldu.
Bahri abi, sen böyle çok eğlenceli, konuşkan, cana yakın, misafirperver, çok tatlı bir abisin.
Efendim. Tamam, doğrudur.
Peki niye ciğerci oldun?
Valla ben ilk başladığımda bulaşıkla başladım. 13 yaşında bulaşık yıkamaya başladım Bodrum'da.
Nerede?
Ondan sonra hayat, komilik, garsonluk, şef garsonluk. Yani ben ciğercilikle başlamadım hayata. Ciğerim çok yanmadı ama duygusala bağlarsak çok yandı tabii ki. 13 yaşında bir tane çocuğun gurbete çıkması. Ondan sonra 20-25 sene sonra Edirne'ye gelmesi. Burada başladığımda, geldiğimde tabii böyle baktık. Gece hayatından da bıktım. Sabahlara kadar çalışmaktan bıktık artık o gece hayatından. Dedim ki ya kendime doğru düzgün bir iş bulayım. Artık evlendim de bu arada. Dedim erken gideyim evime. Bildiğim bir iş yok.
Hanım düzen istiyor.
İstemez mi canım? Kim istemez düzen? Tabii ki ister.
Hı hı.
Ben de istemeye başladım düzeni. Bekarlık güzel, tamam, gezdik tozduk ama ondan sonrası kötü. Ondan sonra baktım, dedim ki gideceğim ben bir lokantadan bir iş isteyeyim bakayım.
Hı hı.
Gittim şurada ileride köşede bir tane lokanta var, oradan iş istedim.
25 sene sonra.
Tabii gel gel dediler, sen burada çalış bakalım. Çalışmaya başladık orada işte. Kuru fasulye, pilav, o bu. İdare ediyoruz ama evimize de erken gidiyoruz. Hayata da alıştık. Daha sonra bir ciğer tavası koyduk oraya. Edirne'nin meşhur ya tava ciğeri. Dedik biz de bir tava ciğer koyalım oraya.
Evet.
Orada biraz çalıştık ama tuttu iş. Ben de alıştım hayata.
Hı hı.
5-6 olmadım.
Kalktın rakip oldun adama.
Ben hala sabahleyin buradaydı. Abimiz sayılır bizim.
Aa, inanmıyorum.
Olur mu öyle şey? 5-6 yıl sonra ayrıldım oradan. Burası nasip oldu bana.
Geldin karşısında dükkan açtın.
Vallahi öyle oldu.
Ay inanmıyorum.
Ama nasip. Ya karşısında dükkan açtım ama bu sandalyelerin, masaların birçoğunu o verdi bize.
Ay ne iyi adammış ya.
Yani herhalde, Allah Allah.
Peki sen ayrılacağım, iş yeri açacağım deyince ne dedi abi sana?
Sevindiler.
Nasıl sevindiler?
Sevinmez olur mu insan canım? Ne olacak ondan?
Ay ne iyi insanmış ya.
Tabii ki. Ben Allah razı olsun hala hazırda.
Herkes böyle yapmaz biliyorsun değil mi?
Yani her gün her sabah evimden çıkınca önce ona uğruyorum, sonra buraya geliyorum.
Ya ne güzel ya.
Yani o ciğer yanması o. Ciğerimiz tabii ki öyle yandı bizim. Ama Allah'ımıza şükürler olsun ki şimdi böyle hep sevenlerimizle, arkadaşlarımızla, dostlarımızla aşağı yukarı burası 13 yıl oldu herhalde.
Kaç yıldır bu dükkan var?
13 yıl.
Peki abinin yanından ayrılınca üzülmedi mi?
Hiç üzülmedi. Yani ayrılığımıza üzüldü ama benim bir iş yapmama sevindi. Dedim ya, yardımcı da oldu.
Ya ne gönlü zengin adammış. Adı ne?
Hasan abi.
Hasan abi ya, vallahi ben seni tanımıyorum ama gerçekten seni çok sevdim. Allah herkese böyle patron nasip etsin.
Tabii herkese dost, herkese arkadaş nasip etsin, herkese patron nasip etsin.
Amin.
Ama yine dediğimiz gibi önce insanız. Allah herkesi önce iyilik meleği yapsın.
Doğru.
Ondan sonrası kolay zaten. Yani zenginlik, fakirlik iş değil.
Doğru.
Önce Allah hepimize şu kalbimize göre versin. Kalp versin.
Doğru. Sen de temiz adammışsın abi demek ki. Bak Allah nasip etmiş.
Ya Allah razı olsun be, temiz adamsın. Yani Kimseye bir zararımız olmadı. Baktığımızda herkes sever sayar bizi. Biz aşağı yukarı burada ciğerci olarak 30'un üzerindeyiz. Kesinlikle burada herkes birbirine yardımlaşıyor.
Ya ne güzel.
Onda hiç sorun yok.
O zaman burada rekabet yok. Herkes nasibini yiyor.
Aa, yok yok, hayır hayır. Yani burada rekabet, tatlı bir rekabet var. Hizmet rekabeti, güler yüzü rekabeti, başka bir şey yok burada. Herkes kendi kısmetine, ne olacak sanki?
Allah herkese Hasan abi gibi, Bahri abi gibi dostluklar, arkadaşlıklar, dünya güzellikleri nasip etsin inşallah.
Amin hepimize.
Oh! Sefamız olsun!
Hoppa! Yanacak, çabuk çıkartman lazım.
Aman bir ecalim var! Aman yaş nane! Aman kuru nane! Aman bizi çekemeyenlerin sonu tımarhane!
Hadi bakalım. Hoppa!
Oh!
Şimdi al tabağı, çık bakalım ortaya.
Edirne'nin meşhur tava ciğeri benim ellerimden hem de. Buraya gelince tava ciğerini yemeden gitmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.